Merhaba. Korona, aşılar, kafalar, karışanlar çok var. Biz şimdi size korona aşılarında son geldiğimiz noktayı anlatacağız ve her şeyi bizim tüm videolarımızda gördüğünüz gibi kanıtlarıyla göstererek anlatacağız. Merak edilen sorular, maskeleri hala takalım mı? E, korona, yeni korona aşıları çıkmış, onları olalım mı? Korona aşılarında birini başkasından öbürünü başkasından olabilir miyiz? Ya da iki doz Sinovac oldum, şimdi üçüncüyü Biontech mi olayım, Sinovac mı olayım? E ben hastalığı geçirdim zaten. E şurada hastalık geçeli iki ay oldu veya dört ay oldu. Ben bu aşıyı olmalı mıyım? Hangi aşıyı olmalıyım? Aşıların yan etkileri neler? Acaba aşı bende miyokardit yapar mı? Yani kalp kası hasarı yapar mı? Üst kat komşumda hiçbir şey olmadı ama ben aşıdan sonra bir halsiz oldum, bir eklemlerim ağrıdı. Bu nasıl oluyor? O zaman bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin ve sevdiklerinize de izletmeyi unutmayın. Üye olmayı, kanalımıza üye olmayı da unutmayın. Hadi bakalım başlıyoruz. İşte ilk sorumuz geliyor. Belki de dünyanın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi bu. Aşı oldum, maske takmalı mıyım? Yine kanıtlarıyla gidelim. Aslında bu konuda dünyanın da biraz işin doğrusu kafası karışık. Ee, daha çok yeni U S A Today Health bir e, haber yaptı. Bu haberde, şimdi ekranlarınızda görüyorsunuz. Bu haberde Dünya Sağlık Örgütü'nün kişi aşılansa bile mutlaka yine maske takması gerektiği söylediğini yazıyor. Ama bir taraftan da Birleşik Devletler, Amerikalılar eğer aşılanmışsanız maske takma konusunda e, aşı sayısı çok arttı, vakalar da azaldı, maske takma konusunda daha large, daha rahat olabilirsiniz önerisi var. E şimdi böyle iki tane dev kurum birbirinden farklı şeyler söyleyince kafalar karıştı. Benim önerim mi? Kapalı yerlerde yine de maske takmaya devam edin. Çünkü daha işimiz var. Türkiye'nin bile yüzde on sekiz on dokuzu ancak aşılandı. Öyle birden boş vermek yok. İşte o ekrana tam ekran olarak veriyorum. Bu U S A Today Health dergisinde çıkan haberin daha geniş bir şekilde özetini izliyorsunuz. Aşılanmış insanlar Dünya Sağlık Örgütü'ne göre aşılansa da maskeye devam. Amerikalılara göre devam etmeseniz de olur. Evet, buradan çıkalım. Başka bir soru şimdi. Bakalım o başka soru ne? E, üçüncü doz aşı olmak istiyorum. Bu arada birkaç soruda çok sevgili klinik mikrobiyolog arkadaşlarımın Klinik Derneği'nin de görüşlerinden de yola çıkarak bazı cevaplar vereceğim. Dolayısıyla sorularımızın içerisinde yüzde yirmi civarında Klinik Derneği'ndeki sevgili meslektaşlarımın görüşleri de önemli olacak. Üçüncü doz aşı olmak istiyorum.
Antikor baktırmam gerekir mi? Cevap net. Hayır, hiç önemi yok. Antikorunuz düşük ya da yüksek olsun. Üçüncü doz aşı yaptırmanız gerekiyorsa gerek, gerekir, yaptırın. Dolayısıyla antikor baktırmanız gerekmiyor. Bu konudaki cevap şu anda oldukça net. Yine bir başka soru aşıyla ilgili. İki doz Biontech oldum. O zaman şimdi üçüncü dozu da mı olacağım? Şu andaki bilgiler Biontech aşısı ile ilgili yaklaşık dokuz ay civarında, altı dokuz ay, on iki ay diyenler de var. Henüz tam bilmiyoruz çünkü daha Biontech aşısı olup da on iki ay geçen ve o on iki ayın sonunda bağışıklığı ne durumda olduğunu bildiğimiz kişiler olmadığı için bilmiyoruz ama şu andaki bilgiler altı dokuz aylık süreler içerisinde üçüncü doz iki Biontech sonrasında, onlar Biontech diyor ama biz hep çok ağzımıza alıştığı için Biontech diyoruz. Üçüncü doz gerekmiyor. Devam. Sizin sorularınızdan gelen, sizin bize en çok sorduğunuz sorulardan gelen cevaplar bunlar. Bu arada size çekimi yaptığım gün cumartesi gene çok yoğun hasta baktık. Şükürler olsun hastalarımız çok iyi ama bize ulaşamayanları unutmuyoruz hiçbir zaman. Burada yine kanter içerisinde herkes şimdi gitti bir yerlerde yemeğini yiyor, eğlencesine bakıyor ama biz yine insanlara bir şeyler ulaştırabilmenin, bilimsel verilerin arkasında olduğu bilgileri vermenin çabası içindeyim. Bunu anlayanların başımızın üstünde yeri var. Evet, bir yeni soru daha geliyor şimdi. Bu da çok önemli. İki doz Sinovac oldum zamanında. Peki ben üçüncü doz aşıyı neyden olmalıyım ve ne zaman olmalıyım? Şimdi iki doz Sinovac olmuşsanız yeni varyantlar çıktı. Biraz sonra anlatacağız size. Delta, hatta üstüne Lambda varyantı bile çıktı. Delta Plus çıktı. Bu varyantlara karşı çok etkili olmadığını biliyoruz. O yüzden de üçüncü dozu e, Sinovac aşısının ikinciyi yaptırdığınız tarihten üç ay geçtikten sonra yaptırabilirsiniz ve şu an tercihen de BioNTech ya da BioNTech aşısı daha çok e, rağbet gören ve yaptırmanız gereken şu andaki görüntü o aşı. Devam edelim bakalım. Başka ne sorular varmış sizlerden gelen sorular. Ben BioNTech'ten korkuyorum. Çok fazla yan etki oluyor mu diye sormuşlar. Şimdi sizlere biraz sonra tam ekran olarak bir veri vereceğim. BioNTech aşısı sonrası iki yüz elli bin, iki yüz kırk beş bin Avusturyalı'da, Avustralyalı'da düzeltiyorum. Avustralyalı'da yapılan çalışmanın sonucu. Şimdi şöyle bir tam ekran vereyim, rahat rahat görün. Rahat rahat bakalım hangi bulgular oluyor. Birinci dozdan sonra ve ikinci dozdan sonra. Geliyor. Gelsin bakalım. Ben kaybolayım ortadan. Siz de bunu rahat rahat görün. Şimdi en fazla aşı yerinde ağrı. Bu birinci dozdan sonra neredeyse her üç kişinin bir tanesinde, her dört kişinin bir tanesinde gözüküyor ama ikinci dozdan sonra daha fazla. Bakın dikkat edin. Buradaki bütün problemler ikinci doz aşıdan sonra daha çok görülüyor. Hatta size bu yayına hazırlanırken çok sevdiğim bir dostum aradı. Abi birincide bir şey olmadı dedi ama ben şimdi ikinci oldum. Biraz böyle halsiz hissediyorum, kırgın hissediyorum kendimi. Çok normal. İkinciden sonra daha çok. Bakın halsizlik, İlk aşıdan sonra her beş kişiden bir tanesinde ancak olurken ikinci doz aşıdan sonra neredeyse iki kişiden bir tanesinde oluyor. Yine baş ağrısı. İlk doz aşıda her yedi sekiz kişiden bir tanesinde olurken ikinci dozda bu üç kişiden bir tanesinde daha sık olmaya başlıyor. Eklem ve vücut ağrıları gene ilk aşıda her on kişiden ancak bir tanesinde olurken ikinci dozda beş kişiden bir taneye çıkıyor. Ve enteresan ateş ilk aşıda, ilk doz aşıda BioNTech aşısında her yüz kişiden ancak bir tanesinde olurken görüyorsunuz her yüz kişiden on yediye çıkıyor. İkinci dozda biraz daha fazla oluyor. Neden? Çünkü ikinci ilk dozda vücut hiçbir şeyden habersiz. Bir tane mikrop geldi, antikor falan oluşturmamış ona. Zaten o ilk dozu o antikorlar oluşmaya başlasın diye veriyoruz. İkincide ne oluyor? Birinciden, birinci dozdan oluşan antikorlar ikinci doz antijeni verdiğiniz aşıyla ne yapıyoruz? Antijeni veriyoruz. Hastalık etkenin kendisini veriyoruz. Ama artık antikor var. Diyorlar ki hop kardeş bir dakika nereye? Bu iş o kadar kolay değil. İşte o içerideki kavga hafif dozdan bir hastalık belirtisi yaşatıyor. Ama dediğim gibi çok problemli değil. Şimdi bu ekrandan çıkalım bakalım size. Ee, yine sorularınızla devam edelim. Sorularınız devam edelim. En çok sorulardan sor, sorulan sorulardan bir tanesi. BioNTech kalp kası iltihabı yapar mı? Miyokardit, bir şey daha var hatta onda. Perikardit. Kalbin bir kas çevresini saran da bir kılıf var. Perikard diyoruz. Onun iltihabı. Perikardit yapar mı? Kalp kapağımda sorun var. Ben BioNTech olabilir miyim? Çok soru. Yine kanıtlarıyla, her zaman olduğu gibi kanıtlarıyla gösterelim. Bizi izleyenler beğenilerinizi koymayı unutmuyorsunuz. Beğeniler bu bizim de yaptığımız iş hakikaten sizin nezdinizde işe yarıyor mu, yaramıyor mu ona bakıyoruz. Çok açık söyleyeyim. Bunu izleyenlerin, takip edenlerin, bu kadar emekle hazırlanan bir yayını takip edenlerin sayısı azsa ben de niye uğraşayım ki? Yani gidip gezmek, eğlenmek varken şu anda belki benim meslektaşlarımın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu gezip eğlenirken, havuza girerken, denize girerken ben niye burada kanter içinde hiçbir menfaatim olmadığı halde anlatayım ki? Onun için o beğenilerden ve bunu izler izlemez gerek kendinizin üye olmasından gerek arkadaşlarınızı üye yapmanızdan onu anlayacağız. Biz de diyeceğiz ki evet, insanlarımıza faydamız oluyor. Hadi devam. Sana hiçbir faydası yok Gürkan ama hadi devam, vatandaşa faydası var. Evet, işte o sorunun cevabı geliyor şimdi. Miyokardit var mı yok mu? Şu anda ekranda benim yanımda görüyorsunuz. Şimdi bunu ekranı büyüterek anlatacağım size. Önce bir genelleme yapayım. Burada gözüken miyokardit kalp kası iltihapları aslında özellikle çocuk yaşlarda bizim çocuk hastalıkları hekimlerimizin, çocuk hastalıkları kardiyologlarımızın çok gördüğü e, Çocuk yaşlarda miyokarditin benzeri. Ama burada miktar biraz daha fazla. Peki oran ne? Şimdi ekranı büyüttüğümde göreceksiniz. Oran en sık gözüken grupta bile, ben gene net bir şekilde bir milyonda altmış altı da yanılmayayım diye bakayım. Her şeyi artık anlatacağım diye ezberlediğimiz ve size sunacağımız diye bilelim diye aynen öyle. on iki on yedi yaş grubunda birinci dozdan sonra her bir milyon aşıda sadece dokuz çocukta, sadece dokuz çocukta ki bu zaten bir milyon aşı olmamış bir milyon çocuğun da ortalama bu civarda dokuz on çocukta zaten miyokardit olur. İlla aşıya bağlı denmez. Ama ikinci dozdan sonra bu rakam altmış yediye çıkıyor. Rakam artıyor. Yine on sekiz yirmi dört yaş grubu içinde şunu tam ekran yapacağım. Şimdi sizler rahat rahat görün diye. on sekiz bir geriye alıyorum tekrar. on sekiz yirmi dört yaş grubu içerisinde elli altı nokta üçe çıkıyor yine. yirmi beş yirmi dokuz yaş grubu içinde her bir milyon, yüzde değil az öncekini düzelteyim. Her bir milyon aşıdan elli altı kişi de on sekiz yirmi dört yaşında. Sonra dikkat edin, yaş büyüdükçe mesela kırk kırk dokuz yaşında kişilerde her bir milyon kişiden sadece beş kişi de oluyor. altmış beş yaşın üstünde yaşlılarımız çok değerli ya, her bir milyon kişide sadece bir buçuk kişide oluyor. Bu kadar düşük bir ihtimal. Yani küçük yaştaki çocuklarda, özellikle on iki on yedi ve on sekiz yirmi dört yaş grubundaki çocuklarda aşının miyokardit yapma ihtimali aynı yaş grubunda hiç aşı olmamış çocuklara göre iki üç kat daha fazla. Ancak bunların neredeyse yüzde doksan dokuzu tedavi edilebiliyor. Başa çıkabiliyor bununla. Tıp dolayısıyla aşının problemlerini, yaratacağı problemleri düşündüğünüz zaman, çünkü aşının kendi e, e, hastalığın yaratacağı problemleri düşündüğünüz zaman aslında o problem çok daha fazla ve hastalığın kendisi de miyokardit yapıyor ve onun tedavisi çok çok zor oluyor. O yüzden de bugün Amerikan Hastalıkları Kontrol Merkezi de aşıyı bu yan etki risklerine rağmen olun diyor. Bir de sayıya da dikkat edin. bir milyonda ortalama on on beş, bir milyon dozda on on beş kişide. Devam edelim. Bakalım başka neler sormuşsunuz. Onları konuşalım. Bu arada biz konuşurken bolca hastalarımızdan da e, mesajlar gelmeye devam ediyor. Devam edelim. Bir başka soru. Hastalığı dört ay önce geçirdim. Aşı olmam gerekiyor mu? Evet. Neden? Çünkü üç aydan sonra, üç ile altı ay arasında biz antikorların düzeylerinin azalmaya başladığını görüyoruz. Onun için hastalığı geçirdiğiniz dönemden dört ay geçmişse hastalığa karşı aşı olmanız gerekli. Bunu söyleyelim.
Ha, şimdi soru devam ediyor. Hastalığı dört ay önce geçirdim. Ama hangi aşıyı olmalıyım ve kaç doz olmalıyım? Kaç doz olmalıyım? Şimdi e, Klinik Derneği'ndeki değerli meslektaşlarım da bunu çok güzel açıklamışlar. Hastalığı geçirdikten sonra olacak iseniz eğer şu anda tek doz BioNTech yeterli gibi gözüküyor. Dolayısıyla dört ay, üç aydan daha önceki bir sürede hastalığı geçirmiş, koronayı geçirmişseniz yeni aşınızı tek doz ve BioNTech olmanız yeterli. Şimdi biraz farklı konulara gelelim bakalım. Biraz bilimsel bir şeyler anlatalım size. Novavax diye bir aşı duydum. Daha çok duyacaksınız. Aşılar çünkü büyük bir hızla piyasaya çıkıyor. Bu aşı da tedavide etkili mi ve olursam kaç doz olmalıyım? Hemen şimdi onunla ilgili bilgiyi de getirelim. İşte Novavax aşısı ile ilgili yapılan araştırmanın sonuçları. Bunu ekrana getiriyoruz. Bu aşıyla ilgili çalışmalar New England Journal of Medicine dergisinde yayınlandıktan on beş dakika sonra benim Instagram takipçilerim ve Twitter takipçilerim bunu öğrendi. Türkiye'nin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunun haberi olmadığı anda benim Instagram takipçilerim bu bilgiyi öğrendi. Novavax aşısı. Novavax aşısı protein bazlı bir aşı. Yapılan çalışmada burada gayet güzel bir şekilde gösteriyor. on beş bin kişi, yaklaşık on beş bin kişi üzerinde bir çalışma yapılmış ve bu çalışmanın sonucunda Novavax aşısının alfa olmayan varyantlara karşı, ne demek alfa olmayan varyantlar? Hani ilk çıkan korona, o ilk bizi korkutan korona, ona non-alfa varyantlar diyoruz. yüzde doksan altı etkili. Alfa varyantına karşı ise, alfa hangisi bu İngilizlerde çıkan? Hani İngilizler duman etti ya, kapattılar ettiler bilmem ne. Gerçi şimdi de öyle. Delta falan coştu, onu biraz sonra anlatacağım. Ona karşı da yüzde seksen altı etkili olduğu saptandı. Bu önemli bir rakamdı. Şimdi bunu bir tam ekran vereyim. Okumak isteyenler ya da e, e, fotoğrafını çekmek isteyenler olursa buradan çekebilirler. Burada New England Journal of Medicine'da yayınlanan Novavax'a dair e, makaleyi görüyorsunuz. on beş bin kişide yüzde doksan altı ilk çıkan suşa, İngiltere'de çıkan ikinci alfaya karşı yüzde seksen altı. Diyeceksiniz ki hani nerede delta? O çalışma yapılırken daha delta yoktu. O yüzden delta ile ilgili veriler yok. Bir süre sonra açıklanırsa bunu da sizinle e, keyifle konuşacağız. Devam edelim. Bakalım başka ne sorularınız varmış. Peki bu Novavax aşısının yan etkisi var mı diye soracaksınız. Aa, bu da çok önemli. Ya kalp kası iltihabı yapıyorsa, az önce dediniz ki hocam BioNTech evet e, kalp kası iltihabı yapıyor ama bu önemli bir düzeyde değil ve aşı olmayı engellemez. Üstelik BioNTech'in yaptığı kalp kası iltihaplarında da tedavi çok hızlı ve kolay bir şekilde yapılıyor. Peki bu yeni koyduğunuz Novavax aşısı günün birinde belki Türkiye'ye gelecek ya da korona benim tahminime göre uzayan bir hastalık olacak. E, Grip gibi tekrarlayan bir hastalık olacak. Belki başka seçenekler olacak. Peki bu Novavax aşısının, protein bazlı bu aşının yan etkisi var mı? Her şey bizde kanıtla. Dedik ya, biz bizi izleyenler kanıtla her şeyi görürler. İşte kanıt. Novavax aşısında bu da öyle. Yayınlandıktan sonra Novavax aşısının yan etkileriyle ilgili yayın yayınlandıktan beş dakika sonra biz bunu Twitter'da ve Instagram'da paylaştık. Hoş. Ee, acayip, garip danslar yapan, e, size hiçbir katkısı olmayan birinin o dansı yüz elli bin beğenilirken kendi hayatınızdaki bu çok önemli bilimsel bilgi yüz elli beğeniliyor. O yüz elli bin, bu yüz elli. Olsun, canları sağ olsun. Biz bilim adamları olarak bunu yapmaya devam edeceğiz. Yaptığınız işin kıymetini azaltmaz. Ama biraz da düşündürücü ve üzücü. Raks eden, saçma sapan hareketler yapan birini yüz elli bin beğeneceksiniz. Ama bilim dünyasından, bu sadece benim için değil, diğer bilim adamı arkadaşlarım için de geçerli. Sizin için kanter içinde koşturan adamların son gelişmiş ve sizin hayatınızda çok önemli olan son ortaya çıkmış bilgilerini yüz elli defa beğeneceksiniz. Kafa karıştırıcı, üzücü olsun, biz yapmaya devam edeceğiz. Şimdi gelsin bakalım Novavax'la ilgili soruların cevapları. Novavax aşısında alerjik reaksiyon, yani şiddetli anafilaksi diyoruz biz ona. Nefes almayı güçleştirecek kadar şiddetli alerjik reaksiyon on beş bin yüz seksen yedi vakada e, hiç görme, bir kere şey hiç gözükmemiş. Anafilaktik reaksiyon hiç gözükmemiş. Hani çok soruyorsunuz ya, bende alerji var, şu alerji var, bu alerji var. O alerjiler zaten aşı alerjisiyle aynı şey değil ama bu aşıda hiç gözükmemiş. Ve on beş bin yüz seksen yedi vakada da bir tane, e, sadece bir tane, evet, sadece bir tane miyokardit kalp kası iltihabı olmuş ama o da tedavi edilmiş. Yani bu da o açıdan güvenli gibi gözüküyor. Yine ekran görüntüsü almak isteyenler varsa bunun da ekrana kocaman görüntüsünü verelim. Ee, yine bu da New England Journal of Medicine'da, dünyanın en prestijli dergileridir bunlar. Ne dedik başından itibaren? Bu kanalı izleyen herkes biliyor ki Doktor Gürkan Kubilay kanıtlarıyla her şeyi ortaya koyar. Bu arada sonuna kadar izleyenler sonunda güzel bir sürprizle, güzel bir fotoğrafla karşı karşıya kalacaklar. Onu da söyleyelim. Devam edelim bakalım. Başka ne sormuşsunuz? Hocam İngilizler aşı oluyor. Ama yine de vakalar artıyor. Nasıl oluyor bu iş? Bu da kafanızı karıştırıyor. Hiç kafanızı karıştıracak bir durum değil. Bakın onunla ilgili de bir bilgi getireceğim. Eric Topol müthiş bir kardiyologtur. Çok iyi bir hekimdir. Eric Topol demiş ki Burada onu diyor. Ee, biz diyor Delta varyantını İngiltere'de artık vakaların yüzde yüzünde görüyoruz. Yani İngiltere'de neredeyse Delta'dan başka bir vaka görmüyoruz. Hepsi Delta. Üstelik e, vaksina yani aşılanma hızı yüksek olduğu halde bunu görüyoruz. Ama iyi olan bir şey var. Hastaneye yatırmalar ve aynı şekilde ölümler artmıyor. Yani vakalar artıyor fakat ölümler ve hastaneye yatı, yatmalar artmıyor. Niye? Bu en azından bir kere bu vakaların çok büyük bir çoğunluğu aşılanmayanlar. Delta'ya yakalananların çok büyük bir çoğunluğu aşılanmayanlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Şu anda Amerika ve e, e, İngiltere ne kadar aşılanmış onu görüyorsunuz. E, yine bunu tam ekran yapayım da arzu eden e, kendisine buradan ekran görüntüsü de alabilir. Gördüğünüz gibi Birleşik, Birleşik Krallık'ta, İngiltere'de yüzde seksen beşi ilk dozu, yüzde altmış ikisi ise iki dozu birden almış. Müthiş rakamlara ulaştılar. Amerika'da öyle. yüzde altmış altısı ilk dozu aldı, yüzde elli yedisi de tam olarak aşılandı. Ama dediğim gibi Delta varyantı önemli bir problem şu anda. Aşılananlarda hastalık yaratsa bile hastaneye yatırmıyor ya da yoğun bakıma hemen hemen hiç yatırmıyor. O yüzden aşılanma çok önemli. Bu büyük ekranda da sanıyorum o görüntüyü aldınız. Devam edelim. Başka, bu delta mutasyonu bu kadar korkutucu mu hocam ya? Ya çok mu yayıldı? Şimdi onu da getireyim ekrana. Biliyorsunuz bizde her şey kanıtla. Sevgili Erik'in yine e, yayınladığı bir haritadan. Bakın aşağı orada gördüğünüz koyu kırmızı olan yerler, bordo hatta. Ne kadar kırmızıysa öyle söyleyeyim size, ne kadar kırmızıysa o kadar çok delta var demek o. Şimdi bugünkü bilgilerimizde biliyoruz ki biz bu haritadan da hiçbir mutasyon bundan önce alfa, beta, gamma, şu bu falan hiçbiri dünya çapında en fazla dominant olmadı. Dominant olan olmadı. İlk defa dünyada yaklaşık yüzde altmışını, yani bütün dünyanın yüzde altmışını kaplayan bir delta mutasyonu var. Dolayısıyla delta mutasyonu bütün mutasyonların içinde dünyada dominant olan tek dominant vaka, tek dominant mutasyon oldu. Çok dikkat. Bunun da geniş açısını verelim. Arzu eden herkes buradan alsın. Kendisine kullanmak isteyenler olursa, başka bir yerde kullanmak isteyenler olursa kullansın. Evet, çıkalım, giderek azalalım. Gene çok farklı bir konu. Hocam karma aşılar. Mesela bir tanesini Astra olsun, Zeneca'dan aşısından olsun, Oxford'un. Bir tanesini de sonra gitsin BioNTech yapsın. Var mı böyle bir şey? Var. Evet, yine ekranınıza getiriyoruz. Lancet'te yayınlandı bu yayında. Ee, ilk doz olarak Oxford İkinci doz olarak da BioNTech aşısı yaptılar. Karma aşı uyguladılar işin özeti. Ve İspanya'da beş farklı üniversitede yaklaşık altı yüz kişi üzerinde çalıştılar. Sonuç gayet iyi. Antikor da iyi. Daha önemlisi arkada bir de dedik ki hücresel bağışıklık, o da çok iyi. Yan etki kadınlarda çok. Ama etki de kadınlarda çok. Fakat e, korkutan bir yan etki yok. Yani bu ikili, biri Oxford, ikinci dozu BioNTech, enteresan, kadınlarda daha etkili. Yan etkileri de biraz daha fazla ama kadınlarda daha etkili ve güzel tarafı öyle korkutan bir yan etki yok. İki doz arası aşı ne kadar e, yapmışlar? on iki hafta oldukça uzun tutmuşlar. Bu gibi çalışmalar çoğalacak. Çoğaldıkça da yine sadece e, bizim YouTube kanalımızda bunları izleyeceksiniz. Yine büyük ekran verelim de herkes bunu almak istediği şekilde alsın. Evet, Oxford ve BioNTech aşısını karma olarak yapanlar da. Ve şimdi ekrana enteresan bir fotoğraf getirelim. Çünkü herkes bunu çok soruyor. Hocam bu kadar anlatıyorsun ediyorsun da sen aşılandın mı diye. Bilmem, bir fotoğraf gelsin bakalım. Evet, şu anda ekranlarınızda o fotoğrafı görüyorsunuz. Ben iki doz Sinovac yaptırmıştım. Aradan yaklaşık üç buçuk ay kadar geçti. İki doz Sinovac'tan sonra bu yayını çekmemden iki ya da üç gün önce, üç gün önce üçüncü dozu BioNTech olarak aldım. Ee, üçüncü dozu BioNTech olarak aldım. Yan etki yaptı mı? Normal buradan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Aşı olduktan sonra ilk on iki saat hiçbir problem olmadı. Hiç anlamadık bile yani. Aşı mı olduk, ne olduk diye. Sonra aynı günün akşamı biraz kolumu şöyle kaldırdığımda e, hafif bir bu bölgede aşı yerinde ağrı ki çok rastlanan bir şey, size onu da gösterdim oldu. Sonra ertesi gün o da geçti. Hiçbir yan etki olmadan açıkçası geçti. Dolayısıyla kendi adıma benim burayı bitirirken, artık bu konuyu bitirirken görüşüm net. Ben bir korona hastası olduğumda başıma gelebilecekleri düşündüğümde yan etkisi, aşının yan etkisinin onun yanında devede kulak kaldığını biliyorum. Dolayısıyla hayat bir risk alma oyunu mu? Hep risk var. Her konuda var. Çocuğunuzu yetiştirirken var. Bir iş yaparken var. Evlenirken var. Arkadaş bulurken var. O risklerin içerisinde size en az gelen riski alarak o eylemi gerçekleştirirsiniz. Dolayısıyla koronada da böyle. Ben aşı olmakla birlikte bende oluşabilecek ki olmadı hiçbir yan etki, oluşabilecek yan etkilerin hasta olduğumdaki yan etkilerin yanında ya da etkilerin yanında, o belanın yanında devede kulak olduğunu bildiğim için kendi adıma aşımı oldum. Umarım size yaramıştır. Lütfen beğenmeyi ve yayın sonrasında üye olmayı YouTube kanalıma ve arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın. Sevgiyle, sağlıkla kalın.